Aşağıda ökaryot bir hücrede gerçekleşen reaksiyonlar numaralandırılmıştır. Buna göre numaralandırılan reaksiyonlar ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? 2, ikinci ve üçüncü olaylar sırasında ATP üretilir demiş. Glikozdan pürüvat oluşurken evet. Pürüvattan karbondioksit ve su oluşurken evet. Burada da ATP üretilir, doğrudur. Dördüncü olay sırasında ışık enerjisi kullanılır demiş. Yani karbondioksit ve su birleştirilip glikoz oluşturulurken ökaryot bir hücre dediği için bakteri deseydi yanlış olacaktı. Ama ökaryotlar sadece fotosentez yaptıkları için ya da fotosentezle glikoz ürettikleri için evet diyoruz. Birinci olay sırasında substrat düzeyinde fosforilasyon gerçekleşir. Birinci olay sırasında nişastadan glikoz oluşurken burada sindirim vardır. Yani ATP üretilmez. Bu yanlıştır. Cevap 1 ve 2'nin beraber olduğu C seçeneği olur. Hidrojen kaynağı olarak H2S kullanan bir canlı ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Çok hücrelidir. Kesinlikle çok hücreli değil. Bu bir bakteridir. Hidrojenleri aktaran ETS tilakoid zarda bulunur demiş. Tilakoid zar neydi? Kloroplastta bulunan zardı. Granalarda. Şimdi bu tek hücreli dedik ve prokaryot dedik. Yani kloroplast da olmadığına göre 1 ve 2'nin olduğu seçenekleri atarız. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Organik besin üretiminde kullanılan enerji çeşidi su kullanan canlılar ile aynıdır demiş. Yani fotosentez yapar diyoruz. Cevap B seçeneği olacak. Özdeş yapıda 3 bitkinin birim zamanda ürettiği oksijen miktarının değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? M bitkisi yeşil ışık, L bitkisi turuncu ışık gönderiyor olabilir demiş en düşük M olduğu için. Böyle bir şey olabilir mi? Evet, buna olabilir diyoruz çünkü en düşük M'de. Şimdi K deseydi farklı olabilirdi. L'de o zaman turuncu ışık olabilir. L bitkisine orta şiddette ışık, K bitkisine yüksek şiddette ışık gönderiliyor olabilir. Yani özdeş ise bunlar, bu da olabilir. Bu bitkilerin tükettikleri karbondioksit miktarı en fazla M, sonra L, sonra K şeklindedir demiş. Tam tersi olacak. En fazla K, sonra L, sonra M olacak. O zaman 3'ün olduğu seçenekleri atarız. 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur.
Yandaki grafikte özdeş K ve L bitkilerinin ışık şiddetine bağlı fotosentez hızı arasındaki ilişki gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? K bitkisi L bitkisine göre daha çok karbondioksit kullanır. Evet, K bitkisi L'ye göre daha çok karbondioksit kullanır. Bu doğrudur. Çünkü fotosentez hızı bunda daha fazla, daha yüksek. L bitkisi K bitkisine göre daha çok su kullanır. Şimdi neye göre daha fazla su kullanacak L bitkisi? Bunun ile alakalı herhangi bir şekilde ipucu yok. K bitkisinde L bitkisine göre daha çok kloroplast organeli bulunur. Şimdi özdeş dediği için yani buradaki bitki daha çok bulunur diyemiyoruz. Bunu kesinlikle kabul edemiyoruz. 2'yi de kabul etmemiştik. Ancak yalnız birin olduğu A seçeneği doğru cevap. Aşağıda kloroplastın grana ve stromasında kullanılan ve üretilen moleküller eşleştirilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri yanlıştır? Şimdi granada su kullanılır, oksijen üretilir. ATP kullanılıp NADP, hayır öyle bir şey yok. ATP de üretilir, NADP de üretilir. Karbondioksit kullanılmaz. Evet, yani şimdi burada diğer tarafa stromaya hiç bakmadan 2 ve 3'ün olduğu seçenekleri ben şöyle bir atarsam doğru olarak sadece 1 var, 2 yanlış, 3 yanlış. Ancak burada yanlışı işte istemiş, bunu karıştırmayalım. Yanlış olanları istediği için yanlış olan 2, 3, D seçeneğinde verildiği için sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Bu şekilde düzeltiyoruz. Aşağıda fotosentezin ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız tepkimeleri sırasında X ve Y moleküllerinin miktarındaki değişimler verilmiştir. Buna göre X ve Y molekülleri ile ilgili 1, 2, 3, 4 eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Evet, şimdi X molekülü demiş, ışığa bağımlı tepkimelerde devamlı sayısı artan, yani üretilen ATP olabilir, oksijen olabilir, su olamaz, karbondioksit olamaz. Işıktan bağımsız tepkimelerde devamlı azalan NADPH olabilir, karbondioksit olabilir. Evet, buna göre de 1 ve 2'nin olduğu B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur.
Aşağıda havası alınmış kaplara eşit sayıda A kabına yoğurt bakterisi, B kabına bira mayası konulmuştur. Buna göre 1, 2, 3 yorumlarından hangileri yapılabilir? Civa bir yönünde ilerler demiş. Glikoz, yoğurt bakterisi. Yoğurt bakterisinde karbondioksit üretilmeyeceği için bir yönünde ilerler mi? Şöyle bir baktığımız zaman civa bir yönünde ilerler demiş. Civa bir yönünde ilerler. Niye ilerler? Çünkü bira mayası karbondioksit üretecek, iki yönünden ittirecek. Doğru. A ve B kaplarında pH değeri düşer. Çünkü birinde laktik asit oluşturularak düşer, diğerinde de karbondioksit üretilerek pH değeri düşer. Bu da doğrudur. Kaplardaki glikoz miktarları azalır. Yani bakteriler tarafından kullanılacağı için evet. Cevap 1, 2, 3'ün olduğu E seçeneği olur. Aşağıda bir canlıda gerçekleşen solunum olayı şematize edilmiştir. Buna göre K, L ve M olayları ve X molekülü ile ilgili 1, 2, 3, 4 yargılarından hangileri doğrudur? İnsanda gerçekleşiyorsa ilk X molekülü organiktir diyor. Yani burada pürüvik asitten asetil CoA oluşur ya da laktik asit oluşur. Doğrudur. K olayı sırasında yani glikoliz esnasında substrat düzeyinde fosforilasyon gerçekleşir. Bu da doğru. L olayı sırasında ATP harcanır demiş. Yani pürüvik asitten laktik asit oluşurken ATP harcanmaz. 3'ün olduğu seçenekleri ben şöyle bir atarım. 4. M olayı sırasında karbondioksit açığa çıkar demiş. Pürüvik asitten 2 karbonlu asetil CoA oluşur iken burada karbondioksit açığa çıkar. Cevap 1, 2 ve 4'ün olduğu B seçeneği olacak. Aşağıda oksijenli solunum sırasında üretilen moleküller numaralandırılmıştır. Buna göre numaralandırılan moleküllerden hangilerinin üretildiği yer yanlış verilmiştir? Evet, şimdi glikoliz esnasında yani glikozla pürüvat arasında ATP üretilir, NADH üretilir. Pürüvattan asetil CoA oluşur iken burada ATP oluşturulmaz, su molekülü de oluşturulmaz, karbondioksit oluşturulur.
Asetil CoA'nın Krebs'e girmesi ile burada NADH'lar oluşturulur. NADH'lar oluşturulur. Bunda sıkıntı yok. Karbondioksit oluşturulur. FADH2'ler oluşturulur. Yanlış verilenler 3 ve 4 olacak. O da A seçeneğinde verilmiş. Sorumuzun cevabı A seçeneği olur. Optimum koşullarda bulunan bir canlının solunum hızı aşağıdaki grafikteki gibi verilmiştir. Buna göre T1 anından sonra solunum hızının düşmesine 1-2-3 durumlarından hangileri neden olabilir? T1, T2 aralığında solunum hızında bir düşüş var. Sıcaklık azalması evet olabilir. Enzimlerin çalışmasını etkiler. Ortamdaki oksijen miktarının azalması da olabilir. NAD molekülünün azalması, yani ortamda yeterince NAD yok ise yani olay devam etmekte zorlanır. Bu da sınırlandırıcı bir durumdur. Cevap 1, 2, 3'ün olduğu E seçeneği olur. Aşağıda oksijenli solunum ve fermentasyon tepkimelerinden bazıları verilmiştir. 1, 2, 3, 4 şeklinde. Buna göre verilen reaksiyonlardan yan ürün olarak çıkan moleküllerden hangileri yanlıştır diyor. Yani glikozdan fruktoz difosfat oluşurken, yani ATP harcanır iken ATP çıkar mı? Evet çıkar. Bunda problem yok. Fruktoz difosfattan piruvik asit oluşurken ATP sentezlenir mi? Evet. Bunda da problem yok. Piruvik asitten asetil CoA oluşurken karbondioksit açığa çıkar mı? Evet çıkar. Bunda da problem yok. Piruvik asitten etil alkol oluşur iken burada NADH kullanılır, çıkmaz, üretilmez. Yanlış olan 4 olacak. O da A seçeneğinde verilmiş. Sorumuzun cevabı A seçeneği olur. Oksijenli solunumun gerçekleştiği yapılarla ilgili bazı olaylar aşağıda verilmiştir. Sitoplazmada NAD molekülü indirgenir. Doğru. NAD molekülü yükseltgenir mitokondride. Bu da doğru. FAD molekülü indirgenir demiş sitoplazmada. Hayır. Yani indirgenir demek FAD'dan FADH2 oluşturulur demek. FAD molekülü yükseltgenir, yani hidrojenlerini bırakır ETS'de, bu doğrudur. ATP sitoplazmada sentezlenir, ATP mitokondride sentezlenir. 1 ve 3 doğru ancak 2'de problem var. Cevap B seçeneği olur.